<laughs> bir şey değil. biz içerideyiz. Yakında gördüğünüz gibi ev yok. Yani biz buradayız, biz yaşıyoruz, biz koku almıyoruz. Onlar nasıl koku alıyor o ayrı mesele. Yani tamamen provokatif bir şey bu. Ölen hayvanlar mı getiriliyor buraya? İstanbul'un tüm gömüsü bu alana gömülüyor. Hatta gömü alanımız aslında orası. Buraya da ekstra bir alan açmak zorunda kaldık. Böyle bir durum var, günlük gömler koyulur, Çok güzel. üstü kapatılır bu kadar. Bu hayvanlar kendiliğinden mi öldü? Buraya gelen hayvanların yüzde seksen doksanı trafik kazalı hayvanlar. Ölebiliyor, bu olabiliyor. İlçe belediyeleri bize getiriyor, vatandaşların sahip gömüleri geliyor, hepsini bu şekilde gömüyoruz. Toplu gömü olduğu zaten e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından açıklandı. İşte, burası, burası yeni bir alan zaten, e, profesyonel bir alanımız değil. Prosedür alanını zaten size göstereyim, İstanbul'un gömüsü dolduğu için artık normalde 5 yıllık planlanan bir alan 3 yılda dolduğu için bu kadar çok bölen hayvan olduğu için mecburi buraya bir, ufak bir alan yapmak zorunda kaldım. Geçici süreli ama. Daha sonrasında zaten normal alanlarla tekrar yapacağım.